BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Bir hafta sonunun daha sonuna geldik ve koca bir Ağustos ayının son işlem günündeyiz ve Ağustos ayı bugünden itibaren bize veda ediyor. Artık Eylül ayına başlayacağız. Ancak bu hafta genel itibariyle nasıl geçti? Özellikle bütün yatırım araçlarında bir dengesizlik var. Gerginlik de var aslında. Dananın kuyruğu kopacak ama ne zaman ve neden? Bunların cevabını sizin için yorumlamaya çalışacağım. Saatlerimiz 17.05. Borsa İstanbul 100 Endeksi 11.342 puan seviyesinde. Borsa İstanbul 100 Endeksinde bekleyiş yönlü kararım devam ettiği için bu tarafı yine kar satışlarının gelme ihtimaline karşı kenarda izlemeye devam ediyorum. Özellikle 11.000 puan seviyesinin altına sarkmalarda yeniden bir yoruma ihtiyaç olacağından dolayı 10.750 devamında 10.700 puan destek seviyelerini yine yakından takip etmeye devam ediyorum. Dolar kuru bugün yeni bir rekor daha kırdı. 41 lira 15 kuruş. Dikkat ederseniz Ağustos ayı içinde 41 lira seviyesine oturan dolar TL kurunda Eylül ayında 42 lira seviyesine oturacağını göreceğiz ve yıl sonu hedefimiz 45 lira seviyesi olduğu için özellikle dolarla ticaret yapanları ilgilendiren bir konu. Çünkü dolar bir yatırım aracı değil malum. Dolar sadece ticari bir enstrüman, bir ödeme aracı. O yüzden dolar tarafında artık 42 lira seviyesine Eylül ayı itibariyle görebiliriz. Euro dolar paritesi Ağustos ayında iyi alım fırsatları verdi işin açıkçası. Aşağıda 1.15.80 seviyesi vardı. Yukarıda 1.18.80 seviyesi vardı. Bu bant aralığında geldi, gitti, geldi, gitti ve oyalanmaya devam ediyor. Yine 1.15.80 seviyesi görüldü. Hatta geçen haftadan bu haftaya tam iki kez görüldü. Aslında oralarında yatırımcısına, euro ihtiyacı olanlara iyi alım fırsatları verdiğini ifade etmiştim. Şu anda euro dolar paritesi 1.1674 seviyesinden haftayı tamamlayacak gibi duruyor. Yani euro dolar paritesinde bir denge arayışı var. Yukarıda 1.17.80, aşağıda 1.15.80. Bu bant aralığında oyalanır ama 1.16 seviyesinin aşağısındaki her rakamı, her düşüşü bir alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğiz. Yıl sonu hedefimiz 1.20 seviyesi. Uluslararası piyasalarda ons altın ve gram altın tarafında bugün yeni bir rekor denemesi daha gördük ve her gün yeni bir rekor denemesi yapmaya devam ediyor. Özellikle ons altın ve gram altın tarafında Dünkü videomda da size izah ettim. 3440 dolar seviyesi bizim kritik direnç seviyemiz. Ama asıl odak noktamız 3500 dolar seviyesi. Şu anda 3430 dolar seviyesinde olan ons altın tarafında bu yükselişlerin devamını bekleyeceğiz. Ve aslında kırılma noktası 3500 dolar seviyesi. Yine 3500 dolar seviyesi kırılacak mı, kırılmayacak mı? Bu piyasalardaki gelişmeler buna karar verecek. Ne karar verecek mesela? Bir, Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararları. İki, Trump'ın Fed üyelerine karşı yapmış olduğu hamleler, görevden alma olsun, istifa olsun falan. Bunları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Üçüncüsü de jeopolitik gerilimler. Özellikle Orta Doğu'daki jeopolitik gerilime karşı bu hafta sizi uyardım. Önümüzdeki 10 gün çok kritik ve 10 gün içerisinde başta İran, ikinci sırada İsrail, üçüncü sırada Türkiye'nin Suriye'deki terör örgütlerine karşı yapacak olduğu hamleler önümüzdeki 10 gün için çok önemli olacak. Bu hafta bunun haberini size vermiştim. Bu etkenler altının ons fiyatında yine 3500 dolar bize işaret etmeye devam ediyor. Yine aşağıda alanımız var ama 3368 dolar seviyesi vardı, direnç seviyesi. O artık destek seviyesi oldu. Gram altın TL fiyatı şu an serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında fiziki altın 4541 lira seviyesinde ve yine yeni bir rekor kırıldı. Dünden bugüne gram altın tam 41 lira değeri arttı. Tüm zamanların rekoru, Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesi. Dün size gram altında yeni hedefi açıkladım. 4650 lira seviyesi. Artık dolar kurundan da destek alan bir yükseliş trendi karşımızda var. Hedefimiz 4650 lira seviyesi. Elinde altın bulunduranlara ne diyoruz? Eğer nakide ihtiyacın yoksa beklemeye devam et. Gümüşün ons fiyatı 39 dolar seviyesinin üzerinde. Burada 41 dolar direncini yakından takip etmeye devam edeceğim ve bu hafta yine size gümüşün, bitcoin'in ve euro'nun ucuz olduğunu ifade etmiştim. Euro dolar paritesi 1.1580 seviyesindeydi size uyarı yaptığım zaman. Gümüşün ons fiyatı 38 dolar seviyesindeydi. Bitcoin de 109 bin dolar seviyesindeydi. Yani bu üçü ucuz kaldı. Bilginiz olsun diye bir mesajım vardı. Dünkü videomda da bu mesajı zaten sizinle paylaştım. Gümüşün gram fiyatında yine 51 lira seviyesinin üzerinde bir trend görüyoruz. 51 lira 59 kuruş seviyesinde. Yıl sonu hedefimiz 55 lira. Ons gümüş tarafında 45 dolar seviyesi. Ne yapıyoruz? Yine elimizdeki bulundurduğumuz gümüşleri muhafaza etmeye devam ediyoruz ve özellikle gümüş tarafında nakide ihtiyacımız yoksa satmıyoruz. Sepetimizde altın da var, gümüş de var, döviz de var, borsa da var, kripto para da var. Eğer bu alternatiflerin içinde nakide ihtiyacım olsaydı gümüşü en sona bırakırdım. Borsayı önce satardım, dövizi ikinci sıraya koyardım, altını üçüncü sıraya koyardım, gümüşü en sona bırakırdım. Ona göre kararınızı verin. Brent petrolün varil fiyatı 67.61 dolar seviyesinde. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Yine 66-68 dolar band aralığında oyalanmaya devam ediyor. Ancak Orta Doğu'dan gelebilecek bir jeopolitik gerilim, bir İran saldırısı, bir İsrail saldırısı, Böyle bir haber akışı gelirse 70 dolar seviyesinin üzerindeki ataklar hız kazanabilir. Düşüşleri alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğim. Evet, gelelim Bitcoin'e. Bitcoin tarafında 109 bin dolar seviyesi test edilince %50 alırdım. Malum 120 bin dolar seviyesinin üzerinde alım yapmayın uyarılarım vardı ve iyi yaptınız, siz zeki insanlarsınız. 120 bin dolar seviyesinin üzerinde alım yapmayan, 110 bin devamında 105 bin dolar destek seviyesiyle alakalı düşüncelerimi sık sık sizinle paylaştım. Allah mahcup etmedi, 109 bin dolar seviyesine kadar geriledi. Ama tekrar 105 bin dolar destek seviyesi var. Ve özellikle yine 109 bin dolar seviyesinde %50 alım yapardım. Uyarımı tekrar anımsatmak isterim. Şu anda Bitcoin 109 bin dolar seviyesinde, 105 bin dolar seviyesi gelince ikinci %50 alımımızı yaparız. Ancak %105 bin dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa orada bir fren ve hemen sosyal medyadan yeni bir mesaj yollarım size. Derim ki arkadaşlar %50 109 bin dolar seviyesinden aldık. Diğer %50 için de 105 bin dolara bekliyorduk mesela. Ancak hızlı bir satış var. 105 bin dolar seviyesinin altına da sarkabilir. Biraz daha bekleyin diye yine X hesabımdan, Instagram hesabımdan bu düşüncemi sizlerle paylaşırım.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Uluslararası piyasalarda yine dolar endeksi 97.85 seviyesinde, böyle 97-98 bandında oyalanmaya devam ediyor ve muhtemelen yine aşağı yönlü bir trend göreceğiz. Bu yıl sonuna kadar hedefimiz 92 seviyesi olduğu için dolardan çıkış için veya dolar karşısındaki varlıklara giriş için bence yine uygun bir zaman. Yine dolar endeksi tarafında düşüş yönlü beklentimiz devam ediyor. Altın gümüş rasyosu 87.85 seviyesinde. Altın gümüş rasyosunda da yine düşüş yönlü beklentimiz devam ettiği için şimdilik yine buraları yüksek görmeye devam ediyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Ağustos ayı genel itibariyle altın, gümüş gibi emtiaların veya euronun veya dolar karşısındaki varlıkların alım için bir fırsat olduğu bir ay oldu. Ancak Eylül ayına baktığımız zaman riskler yine barınmaya devam ediyor. Diğer videolarımda size sık sık ifade ettiğim gibi Kasım ayına kadar malda beklemeye devam ediyoruz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü Filistin başlığıyla toplantı. Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan konuyla alakalı açıklamalar yaptı. Bize tehdit olmayana biz tehdit olmayız mesajı verdi. Hemen arkasından Netanyahu açıklama yaptı. Ben ne yaptığımı biliyorum. Ben o kadar saf bir insan değilim. Biz Suriye'de neyle mücadele ettiğimizi çok iyi biliyorum diye bir açıklama yaptı. Evet, az kaldı. Suriye'nin hamlesini çok yakın bir zamanda göreceksiniz. Ve bunun mesajı ben size Haziran ayında verdim. 2024 yılının Kasım ayında önemli bir mesajım vardı. Kusursuz fırtına diye, ama 2025 yılının Haziran ayında yine 6. ayda bu mesajımı size anımsattım. Bekleyin, Türkiye gereken cevabı verecek ve Kasım ayına kadar bence hiç açıkta kalmayın. Malda kalmaya devam edin.
Herhangi bir enstrüman sert bir şekilde gerilerse bunu kesinlikle bir alım fırsatı olarak düşünebilirsiniz. Ancak şunu da ilave etmek isterim ki bu puslu havada, bu gergin ortamda kısa vadeli al sat yaparım diye kendini uyanık zannedenlere net bir mesaj vereyim. Batacaksınız. Net konuşuyorum. Kasım ayına kadar kısa vadeli işlem yapanlar, kaldıraçlı işlem yapanlar, açığa işlem yapanlar, emanet parayla işlem yapanlar, bankadan kredi kullanarak işlem yapanlar batacaksınız. Net konuşuyorum. Kasım ayına kadar her şeyinizi koruyun ve kollayın kıymetli arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO SeninDevrin Bitlo.